Yanı elini uzatıp işaret parmağını bir defa basıp bilgilendirmesi. Ve burada bir arkeolojik kazı alanı olduğunu, burada bir yerleşim yeri olduğu tespit ediliyor ve bu şekilde 20 yıldır kazılar devam ediyor.
Hazırladığımız bir kazı alanı var. Onlar küçük arkeolog oluyorlar, kazı yapıyorlar. Ama 6 yaşından itibaren sonrasında taşların köyünde zamanla yolculuk yapıyorlar.
Şükrü Bey nerede?
Buradayım başkanım.
Evet. Bayrak kazandık efendim. Sayın Başkanımızı ben davet ediyorum buraya hediyemizi vermek için. Hayır, bayrağı verin. Bakalım ne olacak. En uzun süreli hıçkırık. Çok zor ya. Yatarken hıçkırıyorsun, yemek yerken hıçkırıyorsun, okurken hıçkırıyorsun. Doğru cevap su aygırıydı. Bakalım kim kazandı, hediye çarkına kim geliyor?
Standımızı ziyarete gelen, İzmir Fuarı'nı ziyarete gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. İzmir Fuarı Cumhuriyet'in sembol organizasyonlarından bir tanesi. Burada olmak, burada bulunmak, burada vakit geçirmek, herhangi bir etkinliğe katılmak Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmak anlamına geliyor. Bu yönüyle standımıza katılan, fuara katılan, buraya gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Sen misin? Tebrik ediyorum. Gel bakalım ne kazanacağız. Bir alkış alayım. Gel bakalım ne gelecek hediyemiz.
Bebek kaşığı bulduk. Bebek kaşığı. Al bakalım, bunu da rulo yapacağız.
Ne? Bu da senin. Şey şu tam çıkma. İzini bastır, tekrar çıkar hadi. Yanını çevir. Evet.
Buzdağına çarpan, buzdağına. O cümle kuramadım. Titanic adlı transatlantik nerede batmıştır? Atlas Okyanusu'ydu. Bakalım sıralamamız ne olacak? Sıralamayı ben de yeni sizlerle göreceğim.
Tabii ki de alabilirsiniz ama saksı toprağını karıştırarak koyuyorsunuz.
Geçtikten sonra 5-20 saniye bekliyoruz. Taşıyacaklar, taşıyamazlar. Önce sağ tarafa 3 kere, sonra diğer tarafa 3 şeklinde uyguluyoruz. Bornova Belediyesi. Aynı şekilde omuzlarımı geriye doğru çekiyorum.
Ama bizi mahvetti canım. Bir kadın ne yapar bu kadar?
Gel canım. Anne gel.
Evet tamam, pini alabiliriz.
Çocuğa verebilir misin?
Bayrağının zemini. Mavi doğru cevaptı. 9 kişinin bildiğini görüyoruz. Sıralama değiştirdi mi? Söyleyerek sipariş ediyorsanız. Nerede alışveriş yapıyorsunuz?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında.